Arkadaşlar selamlar. Samsun'a geldim. Günübirlik geldim. Sabah geldim. Akşam da döneceğim. Birol'la birlikte geldik. Karadeniz bölgesi içerisinde çok fazla galeri ziyaretini ben gerçekleştirmiştim vakti zamanında ama böyle bir galeri ilk defa görüyorum. Burası herhalde Samsun'un hatta ve hatta Karadeniz'in en büyük galerisi olabilir. Buraya aslında geliş amacımız birazcık farklı. İçeride üç tane M makine var. Bir tane M dört var Cabrio, bir tane E altmış M beş var, bir tane de M altı Cabrio var. Bu üç tane M aracın da farklı farklı özellikleri var ama en önemli özelliği koleksiyon niteliği taşıması. Çünkü kilometreleri oldukça düşük ve gerçekten çok temiz makineler. Onları yakından görmek için buraya geldim açıkçası. Sizler de şimdiden videoma hoş geldiniz. İstiyorsanız bir içeriği göstereyim, sonrasında devam edelim.
Hoş geldin abi.
Abi gözümüz yollarda kaldı. Neredesin?
Ama bir şey söyleyeceğim. Biz Mayıs'ta konuşmuştuk değil mi ilk?
Doğru abi, evet.
Kısmet olmadı. Çünkü sen çok hızlı satış yapıyorsun baba.
Bugün arası.
Araba kalmıyor ki.
Kalmıyor abi, evet gerçekten öyle, biliyor musun ya? Çok şükür.
Niye öyle?
Abi showroom böyle bir doluyor. Ben Tamer'e bakıyorum, Tamer bana bakıyor. Üç araba kalmış, dört araba kalmış.
Süreç gerektiriyor. Yani bir anda bazen bir oluyor, günde beş satış oluyor, sonra bir alım oluyor, beş alım oluyor ama tek sıkıntımız İstanbul'dan buraya getirmek.
Evet, evet, evet.
O bir süreç.
Bir de bazen satıyoruz ya abi. Sattığımızı yerine koyamıyoruz. Öyle bir handikap oluyor yani.
Evet.
Evet, sende hiç konsinye yok bu arada.
Yok, yok abi, evet. Tamamen bize ait burada gördüğünüz araçlar.
Ben yanlış mı biliyorum? Burası Samsun'un değil, Karadeniz bölgesinin en büyük galerisi.
Karadeniz'in en büyük galerisi abi, doğru. Böyle bir tesis yok.
En büyük üç bin metrekare kapalı.
Toplam altı bin metre kapalı alan var abi. üç bin beş yüz metrekarede açık alanda çalışıyoruz.
Taycan çok gidiyor.
Çok gidiyor. Çok satıyoruz biz abi. Aslında var ya, Doğuş Oto'nun bize sadece abi Taycan bayiliği vermesi lazım. Yani yetkili bayilerden bile biz fazla Taycan portföyüne sahibiz ve gerçekten de bilgiliyiz onlardan.
Ya sadece bir de dört S olarak değil, aslında bu Taycanların en çok tutanı dört S Performance Plus ama biz Turbo S de satıyoruz abi genelde.
Evet.
Evet, onu soracaktım. Bir de mesela Cross Turismo getirmişsiniz.
Tabii çeşit çeşit abi. Mesela bu bu Cross Turismo, bunlar işte Forest Performance Plus, Forest Performance Plus. Aslında daha önce gelseydin abi Turbo S de vardı, Turbo da vardı ama onlar satıldı.
Hızlı ticareti iyi döndürüyorsun.
Çok şükür abi, aynen, elhamdülillah.
Maşallah. Ama benim buraya geliş sebebim farklı. Sizde üç tane koleksiyonluk M makine var.
Doğru. Hatta biri E altmış M beş senin yıllar önce çek. Kaç sene oldu abi onu çekeli?
altı sene oldu.
Değil mi?
Evet. altı sene önce çektiğim Vural abinin arabası.
İşte o altı sene sonra burada çekeceksin tekrar abi, aynen.
Hatırlarsınız belki hani o videodan E altmış M beş vardı bir tane Vural abinin kendi özel garajında. Ama sen egzozu sökmüşsün.
Söktüm abi, evet. Ben abi ara sıra kullanıyorum onu. Vural abiden ben aldığımda yirmi dört bin kilometredeydi. Şu an yirmi yedi bin kilometrede güncel kilometresi. Ayda bir sefer, belki iki ayda bir sefer falan çıkarıyorum. Bir gün şu yolda beni çevirdiler abi.
Evet, burası bir de şöyle bir şey var. Şu bölge hep böyle radarlı bölge ya.
Evet, evet, evet. Her yerde E D S falan var.
Orada direkt radar direkt radar arabası vardı abi.
Evet, radar, E D S. Çevirdiler ya dediler, egzoz falan men ettiler. Sonra İskender abiye gönderdim ben arabayı. İskender abi söktü, taktı. Şimdi stok, en azından eve gidip gelsem bile kafam ağrımıyor abi.
Egzozu ne yaptın? Söktün egzozu.
Duruyor. <laughs> Duruyor, duruyor.
Duruyor değil mi?
Depoda duruyor.
Ya egzoz takılır aslında da işte çok gürültülü değil mi?
Evet, evet, evet.
Aynı herhalde bu işin atalarından bir tanesi diye düşünüyorum ben.
Evet, Formula bir Sound abi. O zaman da diyor ya Aizman, <laughs> Formula bir Sound.
Evet.
S U V'leri koymuşsun. İşte ne var mesela? Range'imiz var.
Evet, bunlar P dört yüz abi. Bu Black Edition. Bu normal otobiyografi. İkisi de otobiyografi de bunda ek olarak abi Black Pack var.
Bir de sen düşük kilometre temiz otomobil alıyorsun.
Evet, evet, evet abi, evet.
Yani satarken de herhalde müşteriyle de değil mi böyle paylaşırken falan?
Bir kere almadan önce abi çok detaylı bir şekilde inceliyoruz. Parasını ödeyip aldığımız için yarın öbür günde müşteriye satacağımız için servis geçmişini araştırıyoruz. Kaç el değiştirmiş, araba ithal mi bayi mi, ithal araba alıp satmıyoruz abi.
E onu soracaktım.
Evet evet.
İthal araba almıyorsun değil mi?
Yok, ithal araba alıp satmıyoruz. Bugün abi biz İstanbul'a bir araba almaya gittik. Araba hatasız boyasız dedi. Esnaf bir arkadaştı araba.
Evet, o bir de garip bir durum ya.
Evet evet abi arabayı ekspere bir soktuk. üç parça boya, bir parça söktak, bir parça çelik rötuş. Biz tüm Türkiye'ye araba satıyoruz abi. Ağırlıklı olarak da İstanbul, Ankara büyük şehirler, yani şehir dışına ticaret yapıyoruz. Gelen müşterilerimizin hiçbiri elhamdülillah bugüne kadar dediğimizin dışında hiçbir şey çıkmadı abi.
Ama bu durum şundan dolayı da kaynaklanabiliyor. İstanbul'da çok fazla konsinye çalışan galeriler var.
Evet.
Atıyorum adamların ilanında yüz yüz elli tane araba var ama belki on tanesi yirmi tanesi kendi.
Adamı arıyorsun abi. Abi diyorsun merhaba, araba ne? Abi diyor araba ithal. Araba halbuki bayi abi. Bayi diyorsun, araba ithal çıkıyor abi. Arabanın hiçbir şeysini bilmiyor. Arabadan bir haberler yani abi.
Bir müşteri geldiği zaman seninle pazarlık etmesi, bir orta yol buluyorsun.
Tabii kesinlikle. Tabii tabii. Ya aslında abi, abi telefondaki üslup bile çok önemli biliyor musun?
Göndermiyorsun diye düşünüyorum onu yani.
İnan bazısı o kadar beyefendi oluyor ki arabaya elli değil yüz elli düşesin geliyor adam abi.
Sevgili Birol, seni de alacağız birazdan kanka. Şimdi seni birazcık biliyorsun, çay mı içiriyorum falan.
Ben bir hava almaya geldim.
Sen bir...
<laughs>
<laughs> Seni de zorla getirdik ha. Geleceğin de yok da ha.
Biraz geleceğimiz yoktu ama geldik, buradayız.
Aslında bir geliyordu bir gelmedi, bir şeyler oldu herhalde değil mi abi?
Ya biz biz arabayla gelecektik. Ben dedim ki bak oğlum eziyet olur araba. Gel dedim uçağa binelim. Ya dedi sen dedi bilmiyorsun dedi bu işi dedi. Ben altı saatte dedi gelirim buraya dedi. Ondan sonra
<laughs>
Abi altı saatte gelirsin de yani.
Gelir de kaç para trafik cezasıyla gelir abi.
ya değil mi bir de oğlum bir de full neydi şey vardı.
Şimdi kamera açıkken detay vermiyoruz. <laughs>
<laughs>
Benim ama lafıma geldi, uçakla geldik. İyi ki de geldik, rahat geldik. Bir arkamızdaki çocuk birazcık bir sıkıntı yarattı bize ama olsun.
Rahatlık abi, evet.
Değil mi?
Evet, uçakta bir itiş kakış oldu.
Niye? <laughs> Küçük çocuk
<laughs> Küçük
Küçük çocukla dayı
muydu abi?
çocuk ha.
bak biz zamanında çok dayak yedik.
Ya ben de öyle çok dayak yedim abi.
Baba bizim nesil dayak yiyen nesil, tamam mı? seksen doksan jenerasyonu büyük dayak yiyen nesil, tamam mı?
Doğru, doğru.
Ama gerekiyor mu diyorsun peki sen?
Baba gerekiyor. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? O çocuğu dövmedikleri için o çocuk o halde.
Abi ben benim bazen dört yaşında oğlum var. Kulağını çekiyorum, gülüyor böyle bana. Ben mesela çok dayak yemişimdir babamla. Aksi de bir çocuktum. Tamer mesela hiç yememiştir.
Evet, ben de öyle bir şey olmadı da biz abiden dayak yedik daha çok.
Aynen. <laughs>
Olsun.
Abi sistemi en yakışan sistem ama babadan abiye devroluyor zaten.
Burada bir tane Cross Turismo var. Ben bu Cross Turismo muhabbetini çok seviyorum abi. Bu adamlar yaptı yani.
Evet abi ben de beğeniyorum.
Bu iş hani böyle ne hatchback ne station. Tam böyle ortalamasında bir şey. Güzel duruyor. Şöyle içini göstereyim arkadaşlar. Ben Taycan'ı çok seviyorum bu arada. Bunların piyasası ne oldu ya Kamer?
Abi bunlar aşağı yukarı böyle altı milyon yüz, iki yüz bandında şu anda.
Verilir dayı ya, verilir.
Evet.
Bunun ucuz olmasının sebebi ben sana diyeyim. Elektrikli olduğu için ucuz bu.
Yok, sıfırı zaten bayide, asıl sıfırı daha pahalı.
Evet, elektrikli olduğu için.
İkinci el piyasası daha düştü abi.
Sıfırı evet evet. İkinci el biraz gevşedi ya bu ara. Taycan çıktığından beri ben bakıyorum böyle abi. Her zaman stoğumuzda üç tane dört tane. Senenin her ayı olmuş bizde abi. Seviyorum, ben de seviyorum bunları ama. İdeal bir bagaj hacmi var abi aslında.
Şu bir bagajını bir gösterelim hatta öyle bir daha da mantıklı olur.
Gösterelim abi.
Aa evet.
Bunlar da gene şey mi peki, yirmi iki buçuk kilovatla mı?
yirmi iki K abi aynı.
Değil mi? Ya abi o sıkıntı ya.
Ama iki bin yirmilerde değişiyor abi.
Ha onu diyecektim ya.
Bazıları on bir.
Evet.
O eskileri on birlikti.
on birlikte abi, evet.
Onlar mesela yavaş şarj oluyordu.
Yavaş şarj oluyordu. Bunlar hızlı abi.
Mesela onların piyasası düştü ama değil mi bunlar çıktıktan sonra?
Tabii biraz gevşedi abi. Ama onları da yetkili serviste şimdi abi on birden yirmi ikiye çevirmeye başladılar ama tabii yüz elli iki yüz bin lira falan
Ha var mı sistemleri?
Evet.
alıyorlar.
iki yüz bin veririm ya.
Bir şey değil yani. Aslında çok insanlar takılmıyor yirmi iki on bir olayına. Bilinçsizler.
Evet.
Ama alınacak araba tabii ki yirmi iki K V şarj açısından, hızlı şarj açısından.
Bunun da gene içini göstereyim. Ben bu arada bizim işte Timuçin'de vardı. Ona da almıştık ama on iki on bir kahveydi. O çok binmedi. Bir sene falan bindi. Sonra ben pilli araba istemiyorum dedi.
Abi bunlarda aslında fark eden şeyler kombinasyonlar oluyor.
Sattı.
Mesela yan taraftaki arabanın kombini çok daha pahalı.
Kombinasyonlar. Evet.
Bu da bu, bu daha dolu herhalde değil mi?
Evet evet, bunda Olea gerçek deri var abi.
Hı hı.
Açalım şöyle.
Bu arada bunun içi falan kahve çok başarılıymış yani.
Abi bu çok güzel ya.
Ben bu kadar beklemiyordum.
Benim de favorim bu renk.
Aa, bayağı ooo, Şampiyonlar Ligi ya.
Tabii tabii abi baksana. Böyle Porsche'de de çok seviyorum ben bu rengi abi.
Çok güzel dayı.
Aslında şu yandaki araba daha güzel bir araba. Bu beş yirmi dizel.
Evet, bu yeni kasalardan.
Ee, yeni kasadan bir de bu arabada ekstra koltuk soğutma var, shadow pack var.
M Sport Pro dolu bir araba abi bu.
yirmi jant var.
Bunların mesela bütçesi nasıl?
Hakiki deri. Ee, evet.
altı milyon bandında abi bunlarda.
Baba Taycan'a binerim ya. Kimse yanlış anlamasın kanka, Taycan'a binerim. Ya bu da çok güzel araba
Ama
Gerçekten öyle.
da.
güzel abi bu arabada bu arada.
Ya çok güzel. Ben biliyorum bizim yani çevremde var. Yok yok bunun içi karbon marbon bu arada. Hani bayağı güzelmiş. Bir açabilirsen bunun bir içini bir gösterelim.
Hemen açalım, açalım, açalım abi.
Ya araba çok güzel dayıcım, lafım yok. Hani hakikaten çok güzel de baba çok pahalı. Türkiye'de zaten araba pahalı. Ben biraz daha koyarım, Cross Turismo'ya binerim ya. Ben
Ama şöyle bir şey de var işte abi bak. Bence elektrikli araba yani ikinci veya üçüncü araba olmalı veya da işte şehir içinde abi eve gittim geldim. Sen de yurt dışına gidip geliyorsun abi sürekli.
evet.
Orada görüyorsun yani yüksek kilovatlı çok fazla D C şarj istasyonları var.
Evet. Türkiye'de bir yetersizlik, evet var.
Maalesef her yerde yok, yetersizlik var.
Karadeniz bölgesinde yok.
Yetersizlik söz konusu. İstanbul'dan mesela Anadolu otoyoluna çıktığın zaman falan eyvallah. O işte Kuzey Marmara'da falan, oksijenlerde falan denk gelirsen illaki var da.
Her yerde yarım saatte doldurabilecek misin? Sıra var mı yok mu?
Artık o sistemi çözdüler ya. Randevulu falan gidiyorsun ya.
Evet.
Ama abi yine de sıkıntı oluyor ya.
Ama adam çıkarmasa çıkartmıyor abi.
Atıyorum bu sefer şöyle bir şey var. Atıyorum mesela adam randevulu alıyor ama mesela şarjın yüzde on bitecek. Bu sefer randevu sırası atıyorum üç saat var. E senin beklemen lazım ya da şarjın yüzde sıfır bir yere hareket edemiyorsun abi.
Hmm. Geçen YouTube'da mı gördüm, haberlerde mi ne gördüm, kavga çıkmış adamlar birbiriyle.
Evet, o da çok güzel.
Geçen, geçen benim başıma geldi bu arada. Bu Taycan Turismo'yu aldığım zaman şarj sırası var abi. üç tane araba var önünde. Bir tane adam E Q S ile beraber geldi. Ya kardeşim dedi sıradaysan dedi önüne geçeyim dedi. Şarjım dedi yüzde sıfır dedi. Ben dedim abi geç doldur yani.
Neyse çok yorum yapmak istemiyorum Türkiye'deki bu <laughs> muhabbetlerle ilgili de şu arabaya bir bakalım. Bu aracın içi bu arada arkadaşlar çok güzelmiş.
Bak bunda yedi serisi konfor koltuk falan da var abi.
O karbonlar marbonlar çok güzelmiş ya.
Deri değişiyor, karbon detaylar var. M kemer var abi. Seversin detayı.
O koltuklar falan bu arada değişikmiş.
Evet.
Abi çok güzel araba da ne bileyim çok teknolojik geliyor. Ben mesela sevmedim. Bilmiyorum, yorumlarda siz belirtin arkadaşlar. Yani yeni beşleri sevdiniz mi? Ben çok sevemedim. yedileri sevdim.
Yedileri sevdin değil mi?
Ya yedileri niye sevdim biliyor musun? Yakışmış. Dikiz aynasından baktığım zaman tek çekindiğim ve gördüğüm zaman bu ne lan dediğim araba bu işte.
Gerçekten mi?
Baba evet, ben dikiz aynasında bu arabayı gördüğüm zaman bu ne abi diyorum.
<laughs>
Korkutuyor yani, anlıyor musun? Buna böyle makam yakışıyor bu arabalara.
Kapılar otomatik açılıyor ya. Bak, bak şöyle abi bir dakika.
Nasıl abi? Bir, bir dakika.
Bir şey yaptı.
Ya ne diyorum be? Bu arada vallahi bu araba.
Abi çok güzel ya. Bir de tüm kapıları da oradan açıp kapatabiliyorsun abi ekrandan.
Aslında
Klimayı açtı şu anda.
Evet.
onda da
Dayıcım bu ne ya? Çok güzel abi. Yani Allah bizlere inşallah böyle nasip eder de böyle bir arabaya binerim ya. Ben bak sana yemin ediyorum kırkımda bir beş serisine binmek isterim.
Amin inşallah abi. Herkese nasip etsin.
M beşe binmek isterim bu arada.
Kapat istersen.
Ama ellimde falan şöyle bir makineyle bir uzun yol yapmak isterim. Otomatik kapanıyor mesela bastığın zaman.
Şuradan basıyorsun abi.
abi şuradan basarsın.
Bak. Tak
Yani
Gene otomatik.
kapatıyor abi.
içine bindiğin zaman oraya basıyorsun. Hiç kapıyı
Aslında
Ha süper.
çekmeden bin.
şöyle biniyorsun ya, binmeyi tamamladığın zaman kendi de kapatıyor kapıyı.
Evet bazen
Bu da aynı şekilde açılıyor değil mi?
Tabii aynı şekilde abi.
Ya ne diyorsun ya? Ha bir de bu komple açılıyor.
Tabii şöyle, şimdi şurada bak abi sensörler var.
Diğeri gibi değil.
O sensörler algılıyor.
Hı hı.
Yani ne kadar kapıyı açabilir ona göre açıyor.
Abi bu araba bambaşka boyut ya. Oo. Bunun bu arada boyası falan mat olması.
Bu Individual Deep Frozen mat boya abi.
Evet. Şu stop detayını çok seviyorum.
Evet. Şimdi tamamladı.
Baksana abi çok güzel ya. Evet işte bak o olayı çok seviyorum. Şuradan gelmesi bilmem ne falan. Bu tarz böyle muhabbetler ilk M dörtte çıktı.
Evet doğru.
Biliyorsun F seksen iki M dörtte çıktı ilk.
Doğru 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 abi. Baksana çok güzel duruyor abi.
Evet.
Efektler falan gerçekten muazzam.
Kayar mayar muhabbetleri çok güzel ya. Ben çok seviyorum.
Evet evet.
Bunda böyle kendi otomatik açılma falan var mı bunda da?
Var var, bunda da var abi.
tabii bu da aynısı abi. Bu bunun dizel olan versiyonu.
Ne diyorsun ya?
üç bin motor dizel.
Ha bir de bekliyor beni mesela oradan çıkayım diye.
Algıladı ya mesela seni abi şey yapmadı.
Tabii abi çok iyi ya. Kirlenir ama.
Bu araba M paket değil abi. Bunda M jant var.
Ama ki... Hı hı.
Direksiyonu bak abi, bunun da avantgard bir direksiyon. Klasik.
Bu biraz daha makam.
Daha makam. Aslında var ya bak, koltuk yapıları falan aynı. Sadece ön arka tampon ve direksiyon farklı. Geri kalan her şey aynı aslında.
Abi vallahi değişik bir araba bu da ya. Ne yapacaksın onda?
Bak şimdi abi direkt yatak oluyor.
Ha direkt böyle makam moduna geçiyor değil mi?
Tabii tabii.
Çok iyi abi. Ayağımı uzatayım mesela abi. Sonra bak bunu çıkartıyor arkadaşlar.
Şöyle.
Baksana ön koltuk nereye kadar?
Çok iyi. Dayı bir şey söyleyeceğim.
Tabii tabii, o neden biliyor musun? Aynayı görebilsin şoför diye.
Kamera kapatmasın.
Ya sana bir şey soracağım. Yeni kasa S mi alırsın, bunu mu alırsın?
Sor abi. Abi S alırım ya.
Niye baba? Herkeste o var. Mesela Birol'la da konuştuk aynı muhabbeti. O da mesela diyor kanka almam diyor, S alırım diyor.
Bu araba evet daha teknolojik. Gerçekten yani işte kapı olayı falan işin farklı bir boyutu ama abi ne bileyim ya, dünyada makamda S ya. Ben de tek geçiyorum S'i yani. Bak A sekiz mi bu mu?
Değil mi?
Bu. Ama bu mu S mi? S abi.
Şimdi bunların hikayesine geleceğim. E altmış M beş ile ilgili bir konuşalım.
Aykan abi benim yıllar önce üç otuz beşim var, ben de eski gazcılardanım ya abi. Bu araba da Türkiye özel siparişle Borusan Otomotiv tarafından gelen son makyajlı N elli beş motor siyah sunroofsuz araba.
Siyah sunroofsuz arabaydı değil mi senin araba?
O zaman ben satarken Aykan abi müşteri olmuş arabaya. Sahibinden bakıyorum bir akşam. Bir M beş girmiş ilana. E altmış M beş. Allah Allah. Baktım yirmi küsür binde. Sonra bir arkadaşımı aradım. Kanka dedim bir araba var, bu araba hani kimin? Dedi ki ya kanka o dedi Vural Ak'ın dedi arabası. Vural Ak'tan o abi dedi aldı. Yazışmaları attım Aykan abiye. Aa kardeşim hatırladım falan dedi.
Böyle böyle.
Biz bastık gittik abi şeye, İzmir'e.
Direkt arabaya almaya.
Tabii tabii arabayı almaya Gittik, aldık.
<laughs>
Sen bayağı takmışsın kafaya bu arada bu arabayı. Yani bu kadar beklemiyordum.
Tabii tabii abi, ben bu arabaların piyasası dört yüz bin lira falandı. Ben o zaman bir milyon iki yüz elli bin liraya aldım arabayı. Çok ciddi bir paraydı. Birçok kişi dalga geçti benden.
Bu arada şu an yine öyle.
Bu hatasız, kazasız, boyasız, tramer kaydı olmayan orijinal kilometreli. Ben üçüncü sahibiyim. Aykan abi hiç kullanmamış.
Hı hı.
İkinci sahibi Aykan abi. O da arsa aldığı için o dönem sattı. Yoksa satmayacaktı arabayı.
Yoksa niyeti yoktu değil mi onun da yani? Çünkü abi satılacak bir araba
Yoktu yoktu. Tabii tabii
Satılacak bir araba
değil ya.
saklamaya almıştı o da abi.
gerçekten değil, evet.
Bir arsa işi olunca ilana koyuyor. Tanış falan filan çıkınca arabayı biz aldık. beş yıldır falan da aşağı yukarı bizde araba.
Araba bu arada bir şey söyleyeceğim.
Kondisyon çok iyi.
Komple P P F herhalde bu, yani parlaklığı vesairesi falan çok güzel.
Evet evet.
Bir Eventuri gelmiş galiba araba.
Açabilir
Bir açma şansın
Kaputu bir
misin Tamer?
var mı? Şu Eventuri'yi de bir gösterelim.
açabilir miyiz?
Ne diyorsun ya? Abi ben şu parçayı benim arabaya çok almak istiyorum, tamam mı? Normalde biz bunun muhabbetini çok yaptık Birol'la.
Hı hı.
Benim gözüm abi hep bunda.
Emme de haklı.
Bu hani tamam eyvallah, bu çok güzel bir şey. Hani güzel gidiyorsun falan, oradan da aynı şekilde gidiyorsun falan filan ama ya evet abi bak bu gerçekten böyle nasıl biliyor kalp gibi duruyor ya.
Çok tamamlayıcı bir parça oluyor, evet.
Evet ya, gerçekten öyle.
Bu arada kalp gibi duruyor derken aslında zaten emme biraz da hani arabada o işlevi de görüyor diyebilirsin.
Bizim almamız gereken Airbox değil mi?
Airbox.
Airbox ama işte ben de Airbox yerine arabayı şarjör yapalım diyorum bu arada.
Ha onu biz
Hmm.
Öyle bir durum var.
şimdi konu... Bak şimdi biz ne konuşuyoruz biliyor musun?
Bunun kavgası var.
Şimdi bizim kavga ettiğimiz konu ne biliyor musun? Airbox'a para vermek yerine diyoruz ki şarjör mı yapsak arabayı?
Şarjör yapalım.
Abi benim de korkum ne biliyor musun? Araba D K G ya.
Hmm.
Hani manuel değil. Ulan diyorum acaba bir sıkıntı yaşar mıyım ya?
Hiçbir şey de olmaz.
Bence de olmaz abi ya.
Ya dayı bak kanka bak bunlarda kronik bir problem var. <laughs> Tamam mı?
<laughs>
Masraf
Masraf mı?
Evet, masraf.
açtığı zaman bak abi bu arabalardaki kronik problem masraf açtığı zaman masraf bitmiyor lan.
<laughs> Bitmiyor evet abi, doğru.
Evet.
Abi çok sessiz ya böyle.
Evet biraz sessiz el frenimizi çekelim.
Tabii diğer türlü patlıyor direkt.
Şöyle dinleteyim arkadaşlar. Ya bu da abi sessiz olmuyor be. Bu da olmuyor be dayı sessiz be. Ha? Bir daha alabilir miyiz?
Çok iyi değil mi ya?
Baba çok iyi. İşte bu, bu, bu ses yüzünden almak istiyorum işte bunu. Oğlum çok iyi ya. Baba bambaşka be.
Tedavi oldun mu?
Ya acayip güzel bu arada.
Aynen.
Ya bunun bak yok ben sana söyleyeyim.
Psikoloğa gitmene gerek yok abi. Buraya gelebilirsin.
Evet bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu gerçekten abi bambaşka bir olay. Yani bunun ötesi yok.
<laughs> Borusan'ın müzesinde abi E altmış M beş yok.
Evet.
Birçok kişi belki bilmiyordur. Ben de bilmiyordum. Borusan'dan istediler geçen ama ben satmaya kıyamadım yani abi.
Hı hı hı. Yok yok. <laughs> Yok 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 boş ver.
Tamer diyor ki ya abi satsana ya dedim. Beni mutlu ediyor.
Ya ben ticaretime bakardım satardım. Bu da bu da satar. Bak ben sana söyleyeyim. Ticaretime bakarım satarım der.
Reddedilebilir bir teklif yaptıklarını düşünüyorum. Reddedilemeyecek bir teklif yapılsaydı
O zaman okey, evet doğru.
Burada bir tane F seksen üç M dördümüz var.
Abi evet.
Cabrio. Hani bunun rengini falan çok seviyorum. Bunun rengini ne diye geçiyor bro?
Yasmari.
Cabrio niye tercih ettin dayı ya?
İlana girdi ilk sahibinden abi.
Baktım yazmış on dört bin kilometre.
Ha, onu soracaktım. Kaç kilometrede aldın sen bunu?
Aynen aynen. on dört binde aldım abi.
Şu an kaç kilometrede?
on altı on altı bin beş yüz falandır abi.
Abi bunlar hep koleksiyonluk. Bunları nasıl ayarladın sen ya?
Ya işte abi hep nasip. Hiç hatası kazası yok. Seramik frenli, extended leather paketli, karbonlu, kör noktalı, keyless'lı. Hemen hemen alınabilecek tüm opsiyonlar alınmış. Head-up'ı falan da var. Bir tek Harman Kardon yok. Hi-Fi ses sistemi var. O eksik.
Ya önemli değil o ya.
Ama orijinal, hani tam dolu gelmiş bir araç abi.
Bunlarda şey var mı? Boyun üfleme? Var galiba bunda.
Boyun üfleme var abi, evet.
Var var, boyun üfleme varmış. Benim en çok beğendiğim iç kombin bu.
Evet, ben de bu kombini seviyorum.
Beyaz mı?
Evet abi. Bu arabanın da öyküsü nasıl? Mesela bunu nerede denk getirdin?
M dört bakıyordum aslında. M beş çok kullanmadığım için böyle gündelik bir M dört almak istiyordum kendime.
Tamam.
Sonra bir gün bakıyorum işte yine son kırk sekiz abi. Benim meşhur <laughs> son kırk sekize bakıyorum.
Evet.
Baktım ilana araba girmiş. İşte arkadaşlarım falan vardı. Ya işte pahalı alıyorsun falan. Ya dedim kardeşim ben bunu satmak için almıyorum. Yakın zamanda aldım zaten. Emsallerine göre beş altı yüz bin T L pahalı aldım ama benim için önemli değil. Bir arabayı alırken gerçekten içine siniyorsa, donanımı, kombinasyonu, kilometresi aklına yatıyorsa benim için önemli değil abi orada para.
O fark gözüne o kadar batmaması lazım.
Aynen. Bat, batmaması lazım yani.
Evet, net bu arada.
Cold start alabilir miyiz? Bir merak ettim bunun sesini ya.
Alalım.
Aa.
Orijinal egzozu işte abi.
Şimdi bir de Tamer kendi araban herhalde. Burada bir tane M altımız var.
Evet.
Buna sen bir proje proje bir şeyler yapacağım diyorsun. Orijinal M altı bu arada. Yani proje deyince yanlış anlaşılmasın da.
Orijinal aynen orijinal M altı Cabrio abi. Şu an kırk bin kilometrede. Herhangi bir şey yok. Çok temiz bir araba. Büyük turbo aldık. T T H yani Turbo Teknik Hamburg'un birleştireceğiz.
Aslında malzemeler geldi ama Elnur'cum sağ olsun, buradan sitem ediyorum ona biraz. Şey gelmedi.
Birleştiremedik. Eventür'ü aldık.
Eventuri gelmedi.
Burada bak şimdi bir Şimdi bak çözdüm şimdi bak.
Biz bunu abi ilk başta Eventuri'yi aldık. Çekici geldi İstanbul'dan. Tabii tabii bak çekici geldi. Maalesef burası Samsun. Yani kimse bu malzemeleri burada takmayı bilmiyor. Tamer'e dedim ki bak çekici dedim çıkıyor oğlum. Bence dedim hiç riske atmayalım.
Erdem abi dükkana gidelim.
Eventuri'yi dedim ev, Erdem abiye gönderelim. Erdem abi dedim taksın. Ya yok dedi ya bir Eventuri için dedi burada dedi salak mı dedi bunlar takamayacaklar.
Öyle bir şey demedim ama salak mı?
Ne öyle dediler, öyle dedin işte oğlum.
Öyle bir şey demedim. Dedim ki usta dedim yani.
İşi çözerler demiştir.
Hani dedim ki abi sonuçta tak.
Mustafa Usta dedin takar burada sonuçta. Bir Eventuri için.
Ya Mustafa abi takar dedim ben.
Tamam.
Aynen.
Tamam bir Eventuri için dedin arabayı İstanbul'a mı göndereceğiz?
Aynen.
Abi ne oldu? Taktılar evet ama kırarak taktılar.
Evet.
Bilgisiz usta diyelim çünkü niye bilgisiz? Şimdi adamın anladığı bir araba değil. Bu arabaya biraz özenmek gerekiyor. Biraz da bazı şeylere dikkat etmek gerekiyor. Farklı bir vida kullanıp biraz fazla çık, sıktın, çıt etti.
Bitti.
Bitti.
Gitti abi, çöp oldu.
Geçmiş çöp olan rakamlar, bölüyorum seni ama yüz euro iki yüz euro değil şimdi bin beş yüz iki bin euroyu çöp ettiğin zaman şimdi kalkıp da ben bu arabayı iki bin euroluk adamın malzemesini çöp ettiğim zaman şimdi müşteriye ne diyeceksin?
Tabii tabii tabii.
Abi iki bin euroluk malzeme çöp oldu, bir iki buçuk daha ver, üç daha ver de bir tane daha aynısından alalım.
Çok malzeme aldık ya. Başka ne aldık?
Ama hiç takılmadı mı yani şu ana
Yani altı yedi parça aldık.
Hiçbiri
kadar? Hiçbir şey yok.
Şu an hiçbiri takılmadı abi.
takılmadı. Big turbo, downpipe.
Bir de fren miren kovalıyorsun seramik.
Aynen.
Hepsi takılınca eksikler kalacak. Şimdi bir de onları tamamlayacaklar.
Evet.
Ben zaten <laughs> kışın abi İstanbul'dayım. Eğer ki denk gelebilirsek hani belki bilmiyorum çekmek ister misin, şey yapar mısın?
Sen direkt arabayı getir,
Beraber.
Sen ayarla, ayarlarız.
eksiklerini de tamamlayalım İstanbul'da bence.
Bir gazlarız abi beraber.
Aha.
Kaç beygir olacak bu arada?
sekiz yüz beygir şöyle, yazılımlı bir arabanın sekiz yüz beygiri gibi değil. Yani kağıtta atıyorum sekiz yüz beygir ama yürüyen bin beygir gibi olacak. Turbo büyüyecek, işte downpipe, intercooler, yazılım yine ona göre gelecek. Stage iki Plus'a çıkacak herhalde bundan sonra.
Süre alır video yaparız aslında İstanbul'daysak.
Bence de.
Bir süre alırız arabaya.
Yaparız abi, olur aynen.
Çıkar
Bence de.
Yani şu an tek eksiğim, tek almadığımız seramik fren kaldı abi.
gazlarız. Bir takım da lastik al.
Güzel ama sesi ya.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Kardeşlerim, böyle güzel bir video çekmeye çalıştım elimden geldiği kadarıyla. Birazcık böyle farklı bir şey yaptık ama umarım beğenmişsinizdir. Çok hoş sohbet bir video oldu. Samsun'a tekrar geliriz. Biz Grand Motorlu araçlarla birkaç tane daha video çekeriz. Kamer'le Tamer çok on numara insanlarmış.
Evet geliriz, keyifliydi.
Mesela E altmış M beş vardı ya, buna ne kadar para verirsin? Yani mesela satılık olsa. Bir de bu M dörde ne kadar para verirsin? Onları da yorum bölümünde bizlerle paylaş. Hadi görüşürüz. Dikkat edin kendinize.